Türkiye'nin önemli barajlarından Keban Baraj Havzası'yla onu besleyen Murat Nehri yaşanan kuraklıkla beraber adeta ufak bir dereye döndü. Nehir kenarına zamanında yerleştirilen "Bu alanda avlanmak, yüzmek ve suya girmek yasaktır" yazısından bile artık su görülemez hale geldi. Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da bu sene beklenen yağmur ve kar yağışı olmadı. Geçen sene karla mücadele verilen bölgede bu sene kara hasret kalındı. Yağışın olmayışı nedeniyle hemen her ilde olduğu gibi Keban Baraj Gölü Havzası'yla onu besleyen Murat Nehri'nde de su seviyesi düştü. Metrelerce suyun çekildiği nehir adeta ufak bir dereye döndü.
Allah biraz da doldururlar ya. Allah doldur.
Nehir havzası kenarına zamanında yerleştirilen "Bu alanda avlanmak, yüzmek ve suya girmek yasaktır" yazısından bile artık su görülemez hale geldi.
Abicim su seviyesi e, köprüye bir metre kala doluyor her sene buluyor ama iki yıldan beridir suyumuz yok. Aşırı derece zorluk çekiyoruz yani. Şu anda zaten yok. Nehir yani şu anda yani ağ atamıyoruz. Yani gelip burada vakit geçirmek için gelip gidiyoruz yani buraya. İlk defa geçen yıl da böyle kuraklık geçti ama bu sene daha çok kuraklık yani. Şu anda suyumuz gözüküyor. A görünüyor mesela su şu anda yok. Yani şimdiye kadar böyle bir şey görülmedi. Şimdiye kadar bu kadar bu suyun yani düşüşünü ilk olarak yani geçen yıl düştü bu kadar değildi ama bu sene çok aşırı derece düştü. Şu anda mesela bizim teknelerimiz çalışmıyor.
iki üç yıldan beri suyu görmedik. Ondan dolayı balıkçılıkta biraz sıkıntı yaşıyoruz. Balık da yok, su da yok, kuraklık gidiyor. Şu an bitmiş ya, bitmiş halde yani bir dere bir çay kadar kalmış. Su diye bir şey yok. Baraj fulldu, su. Su olarak fulldu, hem balıkçılıkta güzel yani millet kazanıyordu. Şu an ama yok.
Nehirde balık tutarak geçimini sağlayan balıkçılar, balık tutacak suyun kalmadığını ifade etti. Büyük bir sıkıntıda olduklarını belirten balıkçılar en kısa zamanda yağışların gelmesini temenni ediyor.